Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün biraz Libya'yı konuşmak istiyorum. Orada da gelişmeler var, biraz ihmal ediyoruz ama Türkiye'yi de yakından ilgilendiriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yıllarca darbeci, çöl ağası, lejyoner ve hain diyerek yerdiği Halife Hafter'le ortaklık kurma çabalarına tanık oluyoruz. Bölünmüş Libya'da Halife Hafter Sirte'den öteye ülkenin doğusunu kontrol ediyor. Türkiye batıda Trablus ve Mısrata merkezli güçlerle işbirliği yaparken işte yönünü Bingazi'ye çevirmek zorunda kaldı. Belli gelişmelere bağlı olarak. Tabii Trablus'taki hükümeti terk etmiş de değil. Biraz bu açıdan Libya'da neler oluyor diye bakma ihtiyacı duyuyoruz. Peşinen söyleyelim, Türkiye'nin Libya'da işi oldukça zor. AK Parti iktidarının Libya siyaseti aslında dikiş tutmuyor. Başından itibaren 2011'de isyan karşısında önce Albay Muammer Kaddafi'ye destek veren, sahiplenen, ardından Kaddafi'nin ipini çeken bir siyaset söz konusuydu. Nasıl tutarsız başladıysa aradan geçen 14 yıl boyunca benzer tutarsızlıklar devam etti. Ankara, Libya'da 2014'teki tartışmalı seçimin ardından ülke siyaseten bölünürken özellikle Trablus'taki güçlere yatırım yaptı. Türkiye 2019'da Halife Hafter'in Trablus'u ele geçirmesine yönelik hamlesini durduran bir müdahale geliştirdi. O saatten sonra da Trablus'ta ilişkiler müttefiklik ilişkisine, Bingazi ile ilişkilerde düşmanlık ilişkisine evrildi. Fakat Trablus'taki güçlere yaslanan bu siyasette tıkandı. 2022'den itibaren daha pragmatist bir yaklaşımla doğudaki güçlere yönelik tutum, sert tutum yumuşadı. Bingazi ile kurulan temaslarla bir denge kurma çabası öne çıktı. İlk üst düzey adım Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Tobruk'taki Temsilciler Meclisi Başkanı Akile Salih ile Ağustos 2022'de yaptığı görüşmeydi. Hafter'in desteklediği Salih ile ikinci görüşmede Aralık 2023'te gerçekleşmişti. Bu adımlar tabii yeni boyutlar kazanıyor. Halife Hafter'in oğlu Saddam Hafter de birkaç kez Türkiye'de ağırlandı. Bugün yeni bir hamle gelişiyor. Bu hamlede işte Halife Hafter'e yapılan Türkiye'ye ziyaret teklifi. Türkiye'nin 2019'da düşman ilan ettiği Hafter giderek kıymete biniyor. Bunun nedenlerini irdelemek lazım. Tabii ki bir sürü nedeni var. Türkiye bütün askeri, ekonomik ve siyasi kartlarıyla Trablus'taki hükümeti destekledi ama bu destek Bingazi'de üstlenmiş olan Hafter'in işini bitiremedi. Yani özellikle 2019-2022 arasındaki tabloyu anlatırken bunu hatırlamak gerekiyor. Libya birleştirilemedi, iki parlamento, iki hükümet, çok sayıda milis gücü elinde bölünmüş ülke tablosu sona erdirilemedi. Halbuki hedef böyle konulmuştu. Bingazi ve Tobruk hattı ile Trablus hattında yer alan rakip askeri ve siyasi güçler Libya'yı talan ediyor. Ve bu yüzden de birleşme projeleri ya da girişimleri başarılı olamıyor. 2020'de BM'nin ortaya koyduğu yol haritasına rağmen taraflar tek ulusal hükümet, tek yasama organı ve tek ordu hedefinin yanına bile yaklaşamadı. Yani devleti birleştirme, bütünleştirme, yeniden inşa etme süreci yürümüyor. Libya krizine dahil olan uluslararası aktörler de bu çözümsüzlüğün birinci dereceden sorumlusu. Pek çok batılı aktörle birlikte Türkiye ve Katar, Trablus'ta BM'nin tanıdığı hükümeti desteklerken malum Rusya, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri ve Fransa gibi ülkelerde Hafter'in arkasında durmuştu. Türkiye'nin el attığı Trablus-Mısrata eksenindeki güçler kendi aralarında da kontrol ve rant savaşına tutuşmuş durumda. Yani sürekli içerideki dengeler de değişiyor. Sadece iki parçalı bir yapıdan söz edemiyoruz. Bu çatışmalarda Türkiye menşeli silahlar ve ekipmanlar da kullanıldığı için fatura sıklıkla Ankara'ya kesiliyor. Çıkmaza giren temel meselelerin başında ne var? Trablus hükümetiyle imzalanmış olan deniz yetki alanları anlaşması ve askeri güvenlik anlaşmaları. Bu anlaşmalar kadük kaldı. Niye kadük kaldı? Hafter'in desteklediği Tobruk'taki Temsilciler Meclisi'nin onayından geçmediği için. Bunun için de Akile Salih'ten önce tabii ki Hafter'in ikna edilmesi zorunlu hale geldi. Ankara Bingazi'ye el atıyor ama hemen araya bakıyoruz. Yunanistan ve diğer Avrupa Birliği üyeleri giriyor ya da Avrupa Birliği kendisi giriyor. Çünkü bu deniz yetki alanları anlaşmasıyla çizilen harita Yunanistan'ın çizdiği haritayla çakışıyor. Avrupa Birliği'nin bu konuda tutumu da net. Türkiye'nin BM Deniz Hukuku Sözleşmesi'ni ihlal ettiğini sürekli tekrarlıyorlar ve Atina'nın arkasında ya da Atina'nın tezlerinin arkasında duruyorlar. Kilidi açacak burada faktör Türkiye açısından artık Hafter'in potaya girmesi. Ağustos'un son haftasında MİT Başkanı İbrahim Kalın Bingazi'ye gitti ve Hafter'le görüştü. Son derece dikkat çekici bir gelişmeydi ve Hafter'i Ankara'ya davet etti. Hafter'in de önümüzdeki haftalarda ya da günlerde bu davete icabet etmesi bekleniyor. Bu ziyaret Libya siyasetinde önemli bir kırılmaya neden olabilir. Potansiyel olarak söylüyoruz. Middle East Eye'a göre Hafter Eylül ayı sonunda Türkiye'ye gelmeyi prensipte kabul etti ancak kesin tarih vermedi. Gelişmelere bağlı olarak ziyaret ertelenebilir. Mısırlı, Libyalı ve Türkiye'li kaynaklar bu bilgileri vermiş. Erteleme ihtimali kanaatimce Hafter'in ilişkiler ağıyla ilgili. Yani kendisini destekleyen ülkelerin nabzını yoklaması gerekecek. Diğer aktörler açısından da denklem bozuldu tabii. Yani Libya'da parmağı olan dış aktörleri kastediyorum. Ankara'nın Tobruk ve Bingazi tarafıyla gerilimleri düşürme yoluna girmesi başka gelişmelerle bağlantılıydı. Bunu mümkün kılan olayların başında Türkiye ile Mısır arasındaki ilişkilerin normalleşmesi geliyor. Bu süreçte Mısır'da Trablus tarafıyla yeni bir sayfa açtı. Tabii Mısır'ın konumu Türkiye'den oldukça farklı. Mısır Hafter'i desteklese de büyük bir komşu olarak Trablus ve Bingazi güçleri arasındaki uzlaşma görüşmelerine defalarca ev sahipliği yaptı. Ankara ise bütün kartlarını Trablus'ta işte meşruiyeti de tartışılan hükümete oynadığı için arabulucu şansını yitirdi. Ankara Hafter aynı zamanda Temsilciler Meclisi ve de bu meclisin atadığı hükümetle işbirliğini geliştirmeye çalışırken kestirmeden bir yere varmak istiyor. Neresi bu yer? İşte dediğimiz, bahsettiğimiz deniz yetki alanları anlaşmasının meclisten geçmesi, onaylanması. Doğu Akdeniz'deki denklemi etkilemeyi umuyor. Mısır'la benzer bir anlaşma yapmanın yolunun açılacağını düşünüyor ve de işte Libya'da yapmış olduğu enerji ortaklık, enerji işbirliği anlaşmaları çerçevesinde ortak projelere girişmeyi bekliyor. Tabii yani bu mesele özellikle enerji alanları daha doğrusu Hafter'in kontrolü altında.
Yani Trablus'la anlaşma yaptınız fakat bunu hayata geçirmek için sahaya inmeniz lazım. Sahada Hafter'in elinde. O yüzden bu anlaşmaların onaylanması, Hafter'le işbirliğinin yapılması bu açıdan da son derece kritik önem arz ediyor. Yunanistan kadar olmasa da aslında Mısır'da Türkiye-Libya deniz yetki alanları anlaşmasına muhalefet ediyor. Zaten Türkiye-Libya arasında çizilen haritaya misilleme olarak Atina ile Kahire'de 2020'de, yani bir yıl sonra yaklaşık kısmi deniz yetki alanları anlaşması imzalamıştı. Bir anlamda Türkiye'nin de önünü kesecek bir hamleydi bu. Mısır kendi açısından Türkiye ile Yunanistan arasında kavgalı olan alanlarda Atina'nın maksimalist taleplerine prim vermek istemiyor. Yani bir noktadan sonra Türkiye'nin kırmızı çizgilerini de dikkate alıyor. Ama Libya ile yapılan anlaşmanın Temsilciler Meclisi'nde onaylanmasını önlemek için de çabaladığı söyleniyor. Atina zaten bunun için bütün ağırlığını kullandı ve şimdiye kadar bunun Temsilciler Meclisi'nde onaylanmamasını da Yunanistan kendi çabalarına bağlıyor. Middle East Eye yani burada başka bir bilgi daha paylaşıyor. Diyor ki Bingazi ile buzların erimesinde Saddam Hafter özellikle öne çıkıyor, rol alıyor. Yani Hafter'in oğlu. Halife Hafter yerine oğlunu hazırlıyor. Aralarında bir çelişki görmek belki çok da manidar olmayabilir. Yani Rusya ile de son dönemlerde ilişkileri özellikle Saddam Hafter yürütüyor babası adına. Babası yerini buna hazırlıyor demek lazım. Saddam Hafter Ekim 2024'te Türkiye'de düzenlenen bir savunma fuarına katılmıştı. Bu çerçevede de Savunma Bakanı Güler ve diğer askeri yetkililerle görüşmeler yapmıştı. Saddam 4 Nisan'da bu yıl 4 Nisan'da bir kez daha Ankara'ya geldi. Resmi olarak ağırlandı bu sefer. Milli Savunma Bakanı ve Kara Kuvvetleri Komutanı ile de görüştü. Bir de Temmuz'da İDEF fuarına katıldı. Bitmedi. Bu ziyaretten sonra Libya'nın doğusundan askeri heyetler Türkiye'ye geldi. 3 farklı heyet geldi farklı zamanlarda ve Türkiye'de askeri kurumları ziyaret ettiler. Yani tecrübe değişimi vesaire, işte işbirliği olanakları, bu anlamda bir zemin hazırlanıyor. Güler ile Saddam arasında ikinci bir görüşme geçen Temmuz'da işte İDEF'te yapıldı. İDEF çerçevesinde yapıldı. Bu arada Türk donanma gemisi Kınalıada 20 Ağustos'ta Bingazi limanına demir attı. Bu da dikkat çekici bir gelişmeydi. 2 günlük bir ziyaretti ve bu kapsamda Tümgeneral İlkay Altındağ başkanlığındaki Türk askeri heyeti Libyalı muhataplarıyla görüştü. Donanma alanında işbirliği olanakları ele alındı ve bu toplantıya da Saddam Hafter katıldı. Toplantıların ardından Hafter Kınalı Adayı da ziyaret etmişti. Saddam Hafter bu temasları hangi sıfatla yapıyor diye sorabilirsiniz. Babasının liderliğindeki Libya Ulusal Ordusu'nda komutan yardımcısı ve Kara Kuvvetleri Komutanı. Erdoğan yıllarca Hafter'i işte Libya'yı kana boğan darbeci olarak yerdi, niteledi. Şimdi ona hürmet ediyor ya da etmek istiyor. Milli Savunma Bakanlığı Hafter'in işte rütbelerle halef yaptığı oğlu Saddam Hafter'e Libya Ulusal Ordusu Komutanı, komutan yardımcısı diye hitap ediyor. Bakanlık 20 Ağustos'ta ziyaretle ilgili bir bilgi paylaşmıştı ve şu ifadeleri kullandı. Altındağ başkanlığındaki heyetimiz Libya Ulusal Ordusu Komutan Yardımcısı ve Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Saddam Hafter'i ziyaret etti. Toplantılara Libya Büyükelçimiz Güven Begeç ve Bingazi Başkonsolosumuz Serkan Karamanlıoğlu da katıldı. Ayrıca Orgeneral Saddam Hafter Bingazi'de bulunan Kınalı Adaya ziyarette bulundu. Evet, ifadeler son derece dikkat çekici. Bu toplantının tek Libya, tek ordu sloganı altında askeri ve donanma işbirliğini güçlendirme amacıyla yapıldığı da vurgulandı. Tek ordu ama Trablus'ta da Türkiye'nin eğitip donatmaya çalıştığı bir ordu var. Bugün Libya Ulusal Ordusu diye tanıdıkları yapıya dün gayrimeşru paralel ordu diyorlardı. Ankara'nın tutumu buydu. Neyse, politikalar değişiyor. Dün dündür, bugün bugündür Demirel'in dediği gibi. Dünün güneşiyle bugünün çamaşırları kurumuyor. Evet, siyaset, pragmatizm. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da Bingazi ziyaret olasılığından bahsetmiş. Gelişmelere bağlı tabii. Bingazi tarafının atacağı adımlara bağlı. Saddam bu yılın başında Katar'ı da ziyaret etmişti. Bu temaslar işte Libya'da farklı cepheleri desteklemiş olan ülkelerin pozisyonlarındaki kaymaları da gösteriyor. Yani herkes kartlarını yeniden kardı diyelim. Ankara 2019'daki müdahale sırasında Libya'daki üslere ağır silahlar, özel kuvvetler ve donanma gemileri konuşlandırmıştı. Ayrıca Suriye'den devşirdiği, topladığı milisleri de Libya'ya taşımıştı. Bu da çok tartışmalara neden olmuştu. 2019'da karşı tarafta Birleşik Arap Emirlikleri ise insansız hava araçlarıyla Hafter'i desteklemişti, arkasında durmuştu. Wagner grubuna bağlı Rus paralı askerleri de kritik üslerde Libya Ulusal Ordusu'nun yanında yer almıştı. Evet, böyle karşı farklı güçler bir anlamda birazcık da vekalet savaşını andıran bir düzen içerisinde karşı karşıya gelmişti. Rusya Libya dosyasını Wagner'in kurucusu öldükten ya da öldürüldükten sonra Savunma Bakan Yardımcısı Yunusbek Yevkurov'a verdi. Yevkurov Libya'yı ziyaret etti. Hafter'in Moskova ziyaretlerinde de yine Yevkurov'u sahnede gördük. General Yevkurov bizim de yakından bildiğimiz, tanıdığımız bir isim. İnguşetya Cumhuriyeti Başkanlığı yapmıştı. Dindar bir Müslüman olarak da tanınır Rus ordusunun generali. Dinamikler değişince Hafter de müttefik ağını genişletiyor, genişletmeye çalışıyor. Şimdi Erdoğan Trablus'taki Ulusal Birlik Hükümeti'nin üzerini çizdi mi peki bu gelişmelerle birlikte? Hayır, çizmedi. 1 Ağustos'ta Libya, İtalya, Türkiye arasında İstanbul'da üçlü bir zirve yapılmıştı. Ulusal Birlik Hükümeti'nin Başbakanı Abdülhamid Dibeybe de masadaydı. Bu Dibeybe'ye desteğin tazelenmesi olarak da okundu. Çünkü öncesinde Dibeybe'ye karşı Trablus'ta fırtınalar yaşanıyor, esiyordu. Fakat tablo göründüğünden oldukça karışık. Dibeybe'nin siyasi hevesleri ve güç tutkusu Erdoğan'ı aratmıyor. Libya'da koltuğa oturan herkes Kaddafi olmak istiyor. Hatta Kaddafi'ye rahmet okutuyorlar. Dibeybe 2020'deki ateşkesin ardından 24 Aralık 2021'de öngörülen seçime ülkeyi götürmesi için 10 aylığına başbakan olarak atanmıştı. Yani Birleşmiş Milletler'in içinde olduğu bir forum vesaire bir mekanizmayla ülkeyi seçime götürmedi. Tek görevi vardı, onu da yapmadı. Görev süresi bittiği halde koltuktan kalkmadı. BM'nin belirlediği yol haritasını felç etmiş oldu ve devam ediyor. Bu tutum devam ediyor. Sadece kendisi değil, Dibeybe ailesi olarak gücü ele geçirmenin peşindeler. Ulusal Güvenlik Danışmanı sıfatıyla akrabası İbrahim Dibeybe özellikle gizli ilişkiler ve hassas anlaşmaları takip ediyor, görüşmeler yapıyor. Kaddafi döneminin zenginlerinden olan Ali Dibeybe de bu ekipte. Birleşmiş Milletler'in tanıdığı hükümetin başında olmak kuşkusuz Dibeybe'ye güç veriyor. Buradan meşruiyet alıyor. Ama seçimle gelmedi, görev süresi bitti, ülkeyi seçime götürmedi. Haliyle bu meşruiyet Libyalı aktörler nezdinde tartışmalı. Türkiye ve ABD'nin desteğini de kendi iktidarını perçinlemek için kullanıyor ya da istismar ediyor. Avrupalıların desteğini almak için de İkide bir yasa dışı göçü önleme vaatlerini ya da mekanizmalarını devreye sokuyor. Son derece bu anlamda zeki birisi. Kendisini ABD'ye nasıl sunuyor? Rusya'nın Libya'da yayılmasını önleyecek kişi olarak sunuyor. Amerikalıların desteğini almak için bazı uyanıkça hamleler de yaptı. Bazıları da ters tepti. İsrail'le gizli görüşmeler ve Filistinlileri Libya'ya yerleştirme tekliflerinden söz ediyorum. Yani bu son derece önemli. 2023'te böyle bir enteresan bir olay yaşanmıştı. Eski Dışişleri Bakanı, o dönemin Dışişleri Bakanı daha doğrusu, Necla El-Mankuş İsrail Dışişleri Bakanı ile görüşmüştü. Fakat görüşme talimatı Dibeybe'den gelmişti. Gizli görüşme patlak verince ve tepkiler yükselince Dibeybe ne yaptı? Sorumluluğu almak yerine Dışişleri Bakanı'nı kamyon altına attı ve kendi yoluna devam etti. Dibeybe'nin Gazze'den sürülecek Filistinlilerin Libya'ya yerleştirilmesi konusunda da gizli pazarlık içine girdiği öne sürülüyor. Dibeybe adına Amerikalılar ve İsrailli yetkililerle gizli temaslarda bulunan kişi İbrahim Dibeybe, Ulusal Güvenlik Danışmanı. Sundukları teklif şu: Gazze'den zorla çıkarılacak yüz binlerce Filistinli Libya'ya yerleştirilecek. Bunun karşılığında ABD'de Libya'nın dondurulmuş 30 milyar dolarlık mal varlığını serbest bırakacak. Bunun pazarlığı yapılıyor. Yani Trump'ın da böyle arayışları var malum. Filistinleri işte başka ülkelere taşıma konusunda. Ama görüşmeler basına sızınca Dibeybe yine aynı refleksle inkar etti ve Filistinlilerin zorla göç ettirilmesine asla ortak olmayacaklarını söyledi. Madem öyle neden pazarlık yapıyorsunuz? Libya'da Dibeybe'nin istifa etmesi, yeni bir ulusal hükümet kurulması ve seçime gidilmesi çağrıları da hiç eksik olmuyor. Bu hafta Temsilciler Meclisi'nden 40 vekil bu çağrıyı yineledi. Sıklıkla gördüğümüz bir şey. Dibeybe ise bunlara kulak tıkıyor ve içeriği dizayn etme çabalarını sürdürüyor. Önceliği rakip milis güçlerini kontrol altına almak ve de siyasi aktörleri birazcık etkisiz hale getirmek. Yani siyasi aktörler derken bir de başkanlık konseyi var. Onun yetkilerini de ortadan kaldıracak bir takım hamleler yapıyor ama nereye varır bilinmez. Çok cazip bir sloganla yapıyor özellikle milislere yönelik hamlelerini. Başkentte milislere son diyor. Devlet içinde devlet olan yapılara son vereceğim diyor. Yani bunu derken tabii ki Batılıların da işte dikkatini çekiyor. Fakat bu kurumsallığı sağlamaktan öte kendisine muhalif olan güçleri tasfiye girişimi olarak da görülüyor. Yani Libya'da mesele böyle tartışılıyor. Evet, Kaddafi'yi deviren milisler çok geçmeden birer rant şebekesine dönüştü. Silahların gücüyle kaynakları ve koltukları kontrol ediyorlar. Böyle her yerde, özellikle başkentte çok sayıda milis kendi alanını kontrol ediyor. Bakanlıklar, Merkez Bankası ya da kritik işte kurumlar böyle farklı milislerin kontrolü altında. Bunlar aynı zamanda ülkenin birleşmesi ve daha spesifik olarak ulusal ordunun kurulmasını önlüyor. Ama bu Dibeybe'nin sırtını dayadığı milisler için de geçerli. Dibeybe ilk iş olarak geçen Mayıs'ta İstikrarı Destekleme Birimi Başkanı Abdülgani El-Kikli'yi ortadan kaldırttı. Bu birim 2011'den bu yana Trablus'ta en önemli bölgelerin kontrolünü sağlıyor ya da kontrol ediyordu. Kikli'yi öldürtmesi büyük bir olaydı. Bu suikast Trablus'ta gösterileri tetikledi ve kabineden 3 bakan tepki olarak da istifa etti. Bir deprem yaşandı. Ondan sonra Dibeybe'ye bağlı silahlı güçler Abdurrauf Kara'nın komutasındaki özel caydırıcı gücü hedefe koydu. Bu güç kısaca Rada diye biliniyor. Ama Rada'ya destek için başka bölgelerden de milis seferberliği yaşandı. Bu da Dibeybe'nin işini zorlaştırdı. Dibeybe nihayetinde Trablus'ta olağanüstü hal ve ateşkes ilan etti ama ona bağlı güçler Rada'nın ana karargahının olduğu Mitiga üssüne doğru askeri yığınak yapmaya devam ediyor. Bu yüzden de gerilim bitmedi. Rada bir milis yapılanması olsa da resmi olarak İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Ama fiilen özerk davranıyor. Diğer milis güçlerinin statüsü de yaklaşık böyle. Rada Trablus'ta ikinci en büyük silahlı güç ama yani sıradan bir güç değil. El-Kaide ve IŞİD üyelerinin tutulduğu Mitiga hapishanesi ve de Mitiga Havaalanı gibi yerleri kontrol ediyor. Fakat ideolojik olarak aslında Rada'nın kendisi de selefi bir temele dayanıyor. Dibeybe bu kritik yerlerin devlete devredilmesini isterken tabii kendisini İslamcı bir güce karşı böyle seküler bir güç olarak ya da figür olarak da konumlandırıyor. Bunların hepsi güç oyunlarıyla alakalı. Gerilim tırmanırken 2 Eylül'de Roma'da bir toplantı düzenlendi. Amerikalılar ve İtalyanlar sahnedeydi. Daha doğrusu arabuluculuk yaptı. Kim vardı masada? Saddam Hafter ile İbrahim Dibeybe. İşte meseleleri konuştular. Özellikle birleşik bir hükümetin kurulması önerisi ele alındı, tartışıldı. Sonuç şu anda bildiğimiz kadarıyla yok. Dibeybe'nin dış desteği garanti altına almak için her yöne gitmeye hazır olması, böyle bir görüntü vermesi aslında Ankara açısından da bir güven sorunu yaratıyor. Sanırım Ankara'yı Bingazi'ye el atmaya iten faktörlerden birisi de bu.
Bu yakınlaşmanın sonuçları ne olur? Kuşkusuz bilemiyoruz. Yani kestirmek güç ama işte ne derler? Taşlar yerinden oynuyor. Geçenlerde Temsilciler Meclisi Türkiye ile anlaşmaları incelemek üzere komite kurma kararı almıştı. Ankara'da olumlu bir gelişme olarak karşılandı. Fakat Temsilciler Meclisi'nde Türkiye'ye karşı olan kanatlar oldukça güçlü. Libya'da Türk askeri varlığını yasa dışı olarak görenler var. Bu kesimler aynı zamanda ülkenin yeniden birleşmesinden Türkiye'yi de sorumlu tutuyor. Evet, yani Libya meselesi dediğim gibi Türkiye'nin doğrudan içinde olduğu bir mesele. O yüzden bugün biraz bunu detaylı bir şekilde anlatmaya ve mevcut tabloyu sunmaya çalıştım. Biraz uzattım. Umarım boş bir konuşma olmamıştır. Bugünlük bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, abone olan ve katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.